Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım her şey çok iyi ve çok güzel gidiyordur. Ben Serkan Öğretmen. Bu videoda sizlerle birlikte ikinci sınıf matematik dersi çarpma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz başlayalım. Bir problemi çözmek için problemi birkaç defa dikkatlice okumalıyız. Problemimize geçelim. Bir günde beş sayfa kitap okuyan bir öğrenci dokuz günde kaç sayfa kitap okur? Tekrar okuyorum. Bir günde beş sayfa kitap okuyan bir öğrenci dokuz günde kaç sayfa kitap okur? Bu öğrenci bir günde beş sayfa kitap okuyormuş. O zaman dokuz günde dokuz tane beş sayfa kitap okur. dokuz kere beş, dokuz çarpı beş, dokuz defa beş, dokuz tane beş şeklinde ifade edebiliriz. dokuz çarpı beş, dokuz kere beş, dokuz defa beş, dokuz tane beş, kırk beş. Bu öğrenci kırk beş sayfa kitap okur. Dilerseniz ikinci problemimize geçelim. Tanesi dört liradan altı kutu süt olan Yusuf, satıcıya kaç lira öder? Anlamadıysak problemi bir kez daha okuyoruz. Tanesi dört liradan altı kutu süt olan Yusuf, satıcıya kaç lira öder? Problemi daha iyi anlamak için Yusuf'un aldığı altı kutu sütü şekil olarak ifade ediyorum. Sevgili öğrenciler, alınan altı kutu sütün tanesine dört lira veriyoruz. O halde altı tane dört hesabı yapmalıyız. altı tane dört. Problemimizi tekrar hatırlayalım. Tanesi dört liradan altı kutu süt olan Yusuf satıcıya kaç lira öder? altı çarpı dört, altı tane dört, altı kere dört, altı defa dört. Yusuf satıcıya yirmi dört lira öder.
Bir diğer problemimize geçelim. Bir kedinin dört ayağı olduğuna göre sekiz kedinin kaç ayağı vardır? Bir kedinin dört ayağı olduğuna göre sekiz kedinin kaç ayağı vardır? Problemi anlamak için bir kez daha okuyorum. Bir kedinin dört ayağı olduğuna göre sekiz kedinin kaç ayağı vardır? Ayrıca problemi şekil olarak ifade ediyorum. sekiz kedinin sekiz tane dört ayağı olduğunu görüyorum. O halde sekiz çarpı dört, sekiz kere dört, sekiz defa dört, sekiz tane dört. otuz iki ayağı vardır. sekiz kedinin otuz iki ayağı vardır. Bir diğer problemimize geçelim. Sınıfımızda yedi sıra vardır. Her sıraya iki öğrenci oturduğuna göre sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Dikkatlice bir kez daha okuyorum. Sınıfımızda yedi sıra vardır. Her sıraya iki öğrenci oturduğuna göre sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Problemi yine görsel olarak ifade ediyorum. Şekil olarak çiziyorum. yedi sıraya ikişer öğrenci oturuyor. yedi tane iki şeklinde ifade ediyorum. O halde yedi kere iki, yedi defa iki, yedi çarpı iki, yedi tane iki. on dört öğrenci vardır. Sınıfımızda on dört öğrenci vardır. Videodaki son probleme geliyoruz. Yine problemi dikkatlice okuyorum. Günün beş saatini okulda geçiren bir öğrenci beş günde kaç saatini okulda geçirmiş olur? Günün beş saatini okulda geçiren bir öğrenci beş günde kaç saatini okulda geçirmiş olur? Sevgili öğrenciler, problemi yine görsel olarak ifade ediyorum. Kum saatlerinden beş gün yapıyorum ve her birine beş saat yerleştiriyorum. Çarpma olarak ifade ettiğimizde beş çarpı beş, beş tane beş, beş kere beş, beş tane beş, yirmi beş eder. Bu öğrenci yirmi beş saatini okulda geçirir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka derste, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.